Novi'ye giderken deniz kıyısında harika oturma yerleri falan gördüm. İnsanlar deniz...
Nereye giderken?
Novi neydi? Novi?
<laughs> Bir pazar.
Aman bir pazar neyse işte.
<laughs>
O kadar isimler şeyler birbirine giriyor ki. Tekneler var. Az önce şurada e, adamın bir tanesi yüzüyordu şakır şukur. Bakar mısın takaları?
O boğuldu o boğuldu, ben gördüm. Kuluk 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 gitti.
Aşağıda aşağıda e, balık yapan bir restoran var. Çok güzel.
Ve güneş enerjisini bak, kendisi enerjisini sağlıyor.
Evet. Plaj. Kim bilir ileride neler var. Arka tarafta da mesela çek. Tablo gibi bir manzara.
Hani şuraya da bir ağaç yapalım. Şurada bir şey olsun. Gemi olsun.
Kanolar var. Şuranın yeşilliğini, güzelliğini çektin değil mi Erol? Şurayı.
Gemideki adamın bıyığını çekiyorum hayatım, bir saniye.
Pala mıymış?
Normalde bak,
Hı hı.
normalde çok göremeyeceğin sahneyi
Ay, çok güzel olmuş. Çok güzel. Bence biraz daha ilerleyelim. Şu koy daha güzel gibi sanki. Hadi gel. Şu gelen e, martıyla tekneyi çeksene yaklaştırıp. Görsünler.
Martı tekne
Şurada. Bak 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 bak. Nasıl uçuyor. Aşağı in biraz.
kaybettim. Çok güzel bir manzara. Karabataklar var.
<laughs>